Vizyon yirmi sekiz T V'den herkese merhaba. Seçim yaklaşırken biliyorsunuz en düşük maaş yedi bin beş yüz lira oldu. Bakalım bu konuda halk ne söylüyor?
Valla yetmez. on bin beş yüz de yetmez de.
Neden yetmez efendim?
Neden mi yetmez? E, yetişmez tabii, ne var ya? Kiralar, miralar hesapladıktan sonra nereye? on bin beş yüz de yetmez.
Valla ben evde emekliyim de ben Yeterli değil.
yeterli değil.
Değil.
Fazla bile.
Fazla bile. Yani size yetiyor diyorsun.
Fazla bile. Ve bundan başkası yalan. Şimdi yalandan birbirimizi kandırmayalım. Şimdi altılı masa ne yapacak? Altılı masa demek Türkiye'yi bitirmek istiyorlar. Bitirecekler, yıkacaklar. Ondan sonra vay anasına böyle oldu, şöyle oldu. Hiç, hayır. Bu adam yirmi senedir yapıyor, bir yirmi sene daha yapması gerekiyor. Bu adamın uzmanı. Bu adam gerçekten yapıyor bunu.
yedi bin beş yüz lira oldu. Yeterli. Kimine göre yeter, kimine göre yetmez.
Sizce?
Bence yeterli.
Yeterli.
İşini bilene yeterli.
Teşekkür ederim efendim.
Bilene yeter. beş lira da yeter işini bilene, yapana. Köyde bağ bahçe boş. Geçsinler bu yapsınlar, beş lira da yeter normalde.
Teşekkür ederim efendim.
Meydanda gezip hazır yersem yeter mi? Gökten...
Bilemem efendim, yorum yapamayacağım.
Yani şu anda yeterli.
Sizin? Sizce?
Ne diyecek, daha yeterli bize para, parayı ne yapacak biz bu yaştan sonra? Para çok mu lazım? Para...
Bilmiyorum efendim, lazım mı değil mi?
Öyle, bak kızım, Şimdi e, beş bin beş yüzden yedi bin beş yüz yaptılar
Çoktan hiç bilmez.
evet.
Asgari ücret.
Evet.
Bu tamam, bunlar şey. Peki bunun üzerinde maaşı olan, mesela benim maaşım yedi bin beş yüzden yukarı. on bin gün iş gücü prim ödedim ben. Bana niye yok o zamdan? Bana yok. Olmadı. Tamam, beş bin beş yüz, beş bin beş yüz de yedi bin beş yüz tamam. Onların hakkı gerçekten az. Ama ama gel gör ki ben dört bin beş yüz yevmiye ile onlar iş prim ödediler dört bin beş yüz. Ben o dokuz bin ödedim. Bana niye yok?
Efendim?
Bir dakika, yedi bin beş yüz verildi, üç ay önce niye vermediler parayı?
Bilmiyorum efendim. Benim sorum sadece şu: yeterli mi değil mi?
Bu halk böyle böyle cahil kaldık biz, cahil. yedi bin beş yüzü üç ay önce de verebilirdin. Niye şimdi seçimde vereyim? Seçim zamanı niye vereyim? Daha önce versene.
Fındığı seksen lira yapacak, seksen beş lira yapacak, Fındığı.
yapacak?
Seçime fındık
Ne zaman yapacak? Ne zaman yapacak?
on gün olarak seçime.
Gelirse mi yapacak?
He.
Gelirse mi yapacak amca? On gün sonra yapacak. Gelirse mi?
Gelirse su bile yok dayı, su su.
gelirse Yapacak size,
gelirse su bile verecekti.
Köprü yapıyor, köprü ha şimdi köprü yapılıyor.
Köprü,
köprü bak. Fındık artacak.
Para dağılacak.
O değil. yedi bin beş yüz veriliyorsa bu ülkede bu emekliye çok ayıp bir şey. üç ay önce de verebilirdim bu parayı. Neden? Neden üç ay önce vermedin de şimdi bu halkı kandırayım? Halkı kandırmaya gerek yok ki. Ben emekliyim kendim ama yedi bin beş yüz değil benimki.
Efendim aldığınız şu an emekli maaşı size yetiyor mu?
Bana, bana yetiyor. Benim maaşım yetiyor ama yedi bin beş yüz değil kızım. yedi bin beş yüzün iki katı. Ha, yani o değil. yedi bin beş yüz veriliyorsa bu halka yedi bin beş yüzü niye zamanında vermedin? Neden vermedin? Şimdi seçim var diye mi veriyorsun bu halka bu parayı? Bunu da yayınlayın.
Evet evet aynen.
Yok kimseden. Ben iki çocuk okuttum. Üniversite okuttum. O zaman yetiştiremedim. Cebimde arabamı sattım. İki tane çocuk okuttum ben. Neredeydi bunlar? seksen birer puan aldı. Niye atanmıyor? Neden atanmıyor benim çocuklarım? AK Parti'ye kayıtlı değil diye mi? Yazıktır. Bu ülkeye yazıktır. Değişim şart.
Bu kişiden kişiye değişiyor. Bize göre de yetmiyor. Çocuklar var, torunlar var. Dolayısıyla bizim için e, çok az. Az diyorsun. Az. Bir de e, emekli maaşı yedi bin beş lira oldu ama e, mesela benim oğlum e, on üç bin e, prim ödedi. Öteki adam üç bin gün prim ödedi. Aynı hemen hemen aynı seviyeye geldi para. Aldığı paralar.
Yani en yüksek alanla e, en düşük alan yetişti diyorsunuz.
Hemen hemen değiştirdik. Ha, memurları da yani bana da yaklaşacaklar yani en az asgari ücretler. Bana da yaklaştı neredeyse.
Anladım efendim. Sizin bir fikriniz var mı?
Kızım, emekli maaşının yedi bin beş yüz lira olması önemli değil. Önemli olan Türkiye'deki e, dengeyi sağlamak. Ekonomik dengeyi sağlamak. Şimdi emekli maaşını yedi bin beş yüz lira yaptılar. Giresun gibi yerde git bir ev kirası sor. üç bin liradan aşağı ev kirası yok. Önce ne yapacaksın? Bu enflasyonu durduracaksın. Ha, bugün gidiyoruz. Elma nedir elma? yirmi lira elma. Bu elma bizde yetişiyor. Bu paraya yedi bin beş yüz lira değil, elli bin lira alsam bile insanların güvencesi yok. Geçinme şansı yok. Bugün gençler evlenemiyor. Parasızlıktan, işsizlikten. Önemli olan nedir? Bu ıslahlarını yap, zam verme, ekonomik dengeyi sağlaması gerekiyor. Ekonomik dengeyi sağlamıyorsun, veriyorsun. Yarın ne olacak? Yarın ne olacak? Bak yedi bin beş yüz lira yapıldıktan sonra şuradaki en beğenmediğim bir eve beş yüz lira zam yapmışlar kiraya. Önce nedir? İnsanların iş güvencesi, bir ekonomik ayağını basacak olduğu bir ekonomik sistem olması gerekiyor. Şimdi düşünün, şeker geçtiğimiz yıl, evvelki yıl Yok yedi lira diyelim. Şu anda şeker yirmi beş lira en adisi. Bunu da bilemiyoruz. Diyorlar ki ya alıyorsun da o şekerler kaliteli değil. E gidiyoruz markete veya markete bir şeker bir yerde yirmi beş lira, bir yerde kırk lira. Bu şekerse bu kırk liraya satılan yerle yirmi beş liraya satılan yeri niye dengelemiyorsun? Niye dengelemiyorsun?
Kısaca diyorsunuz ki enflasyonun önüne geçmek lazım.
Enflasyon
İsterse otuz bin lira olsun emekli maaşı.
hiç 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 para etmez. Para etmez. Bugün bakın en bir şeyde ufacık bir seyahat ne yapıyorsun? Giresun gibi yerde, Giresun'un geliri nedir? Yedi buçuk liraya dolmuş ücretleri. Yarın öbür gün diyorlar, biz diyorlar on lira yapacağız. Niye? E zam geldi diyorlar. E bir defa bunu dengeleyeceksin. Bunu durdurmamış. Bir yere varamayız. Bir yere varamayız.
Teşekkür ederim. Sizin bir fikriniz var mı?
Vallahi benim fikrim markete gideceksiniz. Markette bir araba alıp bir dolduracaksınız. Eğer e, normal bir arabayı yedi bin beş yüze doldurursanız bir evin dört kişilik bir ailenin gıda giderini yeterlidir. Ama bugün bakın kasaba gidin. Kıyma iki yüz elli lira olmuş mübarek Ramazan'da. Şimdi e, Noel'de Hristiyan aleminde gıda maddesi düşüyor. E, biz Müslüman bir ülkeyiz. Ramazan geldi, oruç tutacağız. E, bizim gıda maddesi uçuyor. E, şimdi git e, diğer yönde pirince git. Pirinç en şey pirinç kırk beş elli lira. Geçen bir tek bir kalıp Şakir sabun aldım da bir buçuk ay önce otuz liraydı. Geçen de aldım kırk lira. Şimdi bunu ne, sen yedi bin beş yüz lira vermişsin emekliye, vermemişsin. Bunu yarın gitsen Hacı Şakir sabunu olur elli lira. Kıyma olur üç yüz lira. Yani bunun önüne geçemezsiniz. Ülkede üretim durdu. Tüketim toplumu olduk. Ülke iflas etti. Bu şekilde bir toplum bir yere varamayız. Artık dibe vurduk. Bunu da bu hükümet, bu şu andaki hükümette liyakat sistemi olmadığında bunlar bu işin üstünden gelemezler. Liyakatli insanların gelmesi lazım iktidara. Tasarruf yapılması lazım ki mecbur tasarruf yapılacak. Tasarruf yaparak bu işi bilen insanlar dümenin başına geçecek, ülke ekonomisinin başına ve ülkeyi tekrar düzeltmeye çalışacağız. Bu ülke on yılda düzelmez bu şekilde, daha da kötüye gider. Ben en çok şunu acıyorum. Bu dönemde doğmuş bebeklere, gençlere, çocuklara acıyorum. Çünkü yeterli kadar besin alamıyorlar, beslenemiyorlar, kasları gelişemiyor, hayvansal gıda tüketemiyorlar. Tüketemeyince de ileride birçok sorunlarla çocuklarımız ergen olduğu zaman da karşı karşıya gelecekler.
Yeterli değil.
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 Neden efendim?
Yani hayat pahalılığına göre yeterli değil. Çünkü her şey uçtu gitti. Yani
Yani yedi bin beş yüz lira oldu ama bir türlü diğer fiyatlar durmuyor, yükseliyor diyorsun.
durmuyor. Devamlı devam ediyor.
Anladım.
Yeterli yetmez.
Yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Yetmiyor diyorsun.
Yetmiyor.
Sizin bir fikriniz var mı?
Yetmez.
Yetmez diyorsun.
Sizce neden? Neden yetmiyor?
Yetmiyor, geçinemiyor. Nasıl geçinemiyor? Ev kira, doğalgazın fiyat, o fiyat. Hepsi bir, bir patlıcan alsan beş milyon. Öyle domates alsan otuz lira, ne yapacak? Neyle geçinecek? Söyle.
Vallahi bilemiyorum ki ben arkadaş. Bana göre yeterli ama <laughs> herkesi bilemem.
Size soruyorum zaten. Size göre yeterli dedi.
Yeterli. Hani şimdi kira falan olmayınca benim için yeterli.
Yeterli mi?
Yeterli, yeterli. Çok yiyeceğin az yersin, huzur olur memlekette. Ha, sen boş.
Sizin de fikriniz var mı?
İyi iyi, Allah'a şükür geçiniyoruz çok şükür.
Yeter ki huzurumuz olsun. Ha, huzurumuz olundan yere hiçbir şey yok. Paralığım kadar olur.
Çok bile.
Çok bile diyorsun. Sizin bir fikriniz var mı?
Bana göre yeterli değil. Yani değil.
Sizin efendim?
Çok çok yetersiz.
Çok çok yetersiz. Sizin efendim?
Bana göre yeterli.
Yeterli. Teşekkür